Ya çeşme yaparsın, insanların su ihtiyacını karşılarsın ama arkadaş bu kadar mı güzel yaparsın? Yani bu çeşme değil, bu başka bir şey. Buna çeşme denmez, buna başka bir şey denir. Enteresan bir şey. Kim yapmış? yirmi sekizinci Osmanlı Padişahı Sultan üçüncü Selim'in güzel annesi, bizim de baba annemiz Mihrişah Valide Sultan yapmış. Bir çeşme yapmış, bir de sebil yapmış. Şu, şu yüzden. Bakın şimdi, ben susadım ve bakın burada bir çeşme var. Çeşmeye su içmeye geliyorum. Buradan su içeceğim. Eğildim ve içtim. Eğilip su içebiliyorum. Ama eğer kadınsam buraya eğilmem çok doğru olmayabiliyor. Yok yok hayır, ben kadın değilim. Ben çocuğum. beş yaşındayım. Su alamıyorum. Düşme ihtimalim var. Yok hayır hayır. Ben çocuk değilim. Ben yaşlıyım. Siyatik hastalığım var. Belim ağrıyor. Eğilemiyorum ben. Ne olacak peki? Kadınım eğilemiyorum. Çocuğum eğilemiyorum. Yaşlıyım eğilemiyorum. Ama orada bir çeşme var. O zaman bin sekiz yüz seksen beş yılından kalma yüz kırk yılı aşkın bir fotoğrafla sizi karşı karşıya bırakmam gerekecek. Bakın fotoğrafa dönelim. Fotoğrafta şurada bir amca var. Tam olarak burada duruyor. Şu an benim durduğum ve size baktığım yerde duruyor. yüz kırk yıl ara ile aynı yerde o amcadan sonra ben duruyorum. Farkındaysanız dostlar, buralarda boşluklar var, şebekeler var. Sebebi şu, eğer oradan eğilip su içemiyorsan, kadınsan mesela, burada bir çeşme var. İçerideki çeşmeden bakır taslara su dolduran bir memur, maaşı vakıf tarafından karşılanan bir memur, bakır taslara su dolduruyor ve buralara bırakıyor. Ben bir kadınım, ben bir yaşlıyım, ben bir çocuğum. Geldim. Buradan o tası şu an gördüğünüz yüz kırk yılı aşkın bir süre önce çekilen o fotoğraftaki buradaki bardakları sanırım görüyorsunuz. Buradan birini alır, ya merdivene oturur ya ayakta içer, sonra bardağı bırakır ve buradan yoluna devam eder. Limana gidecekse Bostan iskelesine bu tarafa, camiye gidecekse bu tarafa doğru gider. Fotoğraf renklendirilen bir fotoğraf. Ve burada şu an benim bulunduğum yerde bir amca duruyor ve bu amcanın her tarafında bardaklar var. Bakır bardakların içinde su bulunmakta. Ne kadar güzel bir fotoğraf.
Ne kadar güzel bir çeşme yaptıran üçüncü Selim'in annesi Mihrişah Valide Sultan yaptırmış ve ben şu an o Valide Sultan'ın önünden sizlere hitap etmenin mutluluğunu yaşıyorum. Burada hemen bana göre solda, size göre sağda bir türbe var. Hüsrev Paşa Türbesi. İçinde iki kişi var. Pek sevmediğim. Ben sevmiyorum. Lütfen siz de sevmeyin. Abdülhamit Han'ın ailesinin içine giren, Abdülhamit Han'ın ablası Fehime Sultan'la evli olan, aile içinden mahrem bilgileri devlet düşmanlarına sızdıran damat Mahmud Celalettin Paşa içeride. Onun Paris'e kaçan, Fransa'daki hainlerle birleşen ve dayısı Abdülhamit Han'ın aleyhine faaliyetler yürüten yeğeni Prens Sebahattin de içeride. Burada bir şey daha var. Detaylarda zaten görüyorsunuz. Sultan Abdülhamit Han döneminde dünyanın ilk çocuk hastanesi, tıfıl çocuk demektir, etfal çocuklar demektir. Hamidiye Etfal Hastanesi'ni Abdülhamit Han yapmış. Dünyanın ilk kadın hastanesini Karaköy'de Abdülhamit Han yapmış. Dünyanın ilk körler kütüphanesini, ilk kör kütüphanesini Abdülhamit Han yapmış. Nerede? Bana göre solda, size göre sağda, yan tarafta. Bugünkü adı tabii ki Abdülhamit Han dönemindeki gibi körler değil, görme engelliler kütüphanesidir. Burada başka ne var? Her adımı tarih, fotoğrafa bağlı kalmaksızın anlattığım tarih inanılmaz. Hemen şurada bir bina. Detayda zaten görüyorsunuz. Bir e, kütüphane. Osmanlı zamanında Sabi Mektebi. Şimdi biz Sıbyan Mektebi'ni duyduk da bu arada Sıbyan Mektebi de bana göre sağda, size göre solda. Mihrişah Sultan Sıbyan Mektebi, bir de burada Sabi Mektebi var. Allah Allah. Sabi ne ola, Sıbyan ne ola? Cevap, Sıbyan erkek çocuk mektebi, Sabi kız çocuk mektebi. Osmanlı'da kızlar okula gönderilmezdi. Büyük bir iftira.
Osmanlı'da kızlar okula gönderilirdi ama erkeklerle aynı okulda okutulmaz. Okulları Sıbyan Mektebi düzeyinde ayrılırdı. Kızlar burada okuyor, erkekler burada okuyor. Birbirlerini görmeksizin eğitim yapıyorlardı. Culus Yolu adı verilen bir yol var. Orada bir muhteşem fotoğraf var. O fotoğrafta buluşalım ve bu bölümü bitirelim. O fotoğraf Culus Yolu'nun tüm hikayesini anlatmaktadır. Haydi buyurun lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.